Herkese selamlar. Bugün uygulaması oldukça basit, cildinizi sağlıklı, ışıltılı gösterebilecek bir yaz makyajı yapacağız. Bu videoda kullanacağım ürünlerin hepsi drugstore ürünleri. Özellikle uygun fiyatlı ürünler seçmeye çalıştım. Fakat birkaç tane ürün var. Fiyatları burada Avrupa'da uygun olan ama Türkiye'de birazcık böyle yüksek fiyatlı olabilecek ürünler. Makyaj videosuna başladığımda bunlardan tek tek bahsetmiş olacağım ve hangi ürünü indirimde yakalamanız gerektiğini, daha doğrusu indirimde yakalamanın daha mantıklı olacağını da söylemiş olacağım. Fakat makyaj videosuna geçmeden önce beni bu videoyla tanıyanlarınız varsa ben Tuğba, 11 yıldır İtalya'da yaşıyorum ve Bologna Üniversitesi'nin bir öğrencisiyim. Kanalımda makyaj videoları paylaşıyorum. Bunun yanı sıra İtalya'da, Bologna'da yaşadığım ve burada okuduğum için bu konularla ilgili de ara sıra bazı videolar paylaşıyorum. Eğer bu içerikler ilginizi çekerse lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız YouTube aklına estiği zamanlarda size bildirim yollayabiliyor. O yüzden her ihtimale karşı bildirim zilini de açabilirsiniz. Şimdi hemen makyaj videosuna geçelim. Öncelikle hemen şunu belirteyim. Videoya başlamadan önce cilt bakımımı yaptım. Yüzümü temizledim, günlük kremimi uyguladım ve üzerine SPF krem de uyguladım. Şimdi primer'la başlayacağız hemen. Primer olarak The Ordinary markasının serum primer'ını uygulayacağım. Mesela bu primer biraz önce bahsettiğim burada uygun fiyatlı ama Türkiye'de biraz fiyatı tuzlu olabilen ürünlerden bir tanesi. O yüzden bunu indirimde yakalamaya çalışırsanız iyi olur diye düşünüyorum. Yoksa fiyatları gerçekten saçma bir şekilde fazla Türkiye'de. Burada işte 4-5 euroya aldığımız şey orada bir şekilde 400-500 lira olabiliyor. O nedenle indirimde yakalarsanız çok çok daha iyi olur. Şimdi hemen primer'ı uygulayalım. Şöyle bir damlalığı var ve ben bu damlalıktan nefret ediyorum. Çünkü sıktığınız zaman içinden ürün çıkmıyor. <laughs> İçine ürün toplanıyor ama içinden ürün çıkmıyor. O yüzden böyle elinize kendi kendine damlasın diye beklemek zorunda kalıyorsunuz. Bakın sıkıyorum, çıkmıyor. Primer'la alakalı sevmediğim tek şey bu. Onun dışında jel bir yapısı var. Çok fazla görebileceğinizi sanmıyorum ama şöyle göstermeye çalışayım. Şeffaf bir primer. Tek damlası yeterli oluyor tüm yüz için. Gayet rahat bir şekilde dağılan bir ürün ve bu ürünü iki damladan fazla kullanmamanızı öneririm. Çünkü oldukça yoğun bir ürün. O yüzden bir ya da iki damla en fazla yeterli olacak tüm yüz için. Bu silikon içeren bir primer, o yüzden cilde uygular uygulamaz yüzünüzün muhteşem bir şekilde yumuşadığını hissedeceksiniz. Böyle pütür pütür olan bölgeleriniz varsa mesela onları da yok etmiş olacak. Bu her gün kullandığım bir primer değil ama makyajım biraz daha kalıcı olsun, pürüzsüz bir zemin hazırlasın istiyorsam Bu primer'ı tercih ediyorum. Dikkat etmeniz gereken bir şey var. Dediğim gibi bu primer silikon bazlı bir primer. O yüzden üstüne uygulayacağınız ürünün de fondötenin de silikon bazlı bir ürün olması gerekiyor. Aksi halde biri su bazlı, biri silikon bazlı bir ürün kullanırsanız bunlar birbirlerinin yapısını bozacaktır ve istemediğiniz topaklanmalar, ayrılmalar falan oluşmaya başlayacaktır yüzünüzde. O yüzden buna dikkat edin. Şimdi geçelim fondöten uygulamasına. Normalde yaz aylarında çok fazla, en azından gündüz çok fazla makyaj yapan bir insan değilim. Yaparsam da normalde BB ya da CC cream uyguluyorum ya da renkli bir nemlendirici uyguluyorum. Ciltte kalıcılık seviyesi biraz daha yüksek olan bir fondöten uygulamak istiyorsam yine tam kapatıcılığı olan çok yoğun bir fondöten kullanmak yerine daha ince yapılı ve ışıltılı bir fondöten kullanmayı tercih ediyorum. Ve bundan önce çekmiş olduğum videoda da BB CC Cream ve renkli nemlendiricilerden bahsettiğim için bugün o tarz bir ürün kullanmak istemedim. O yüzden severek kullandığım ince yapılı bir fondöten kullanacağım bugün. NYX ya da NYX markasından Born to Glow isimli fondöteni uygulayacağım. Yine bu fondötende de sevmediğim şey ambalajı. Şimdi göreceksiniz zaten. Yani şu kısım hoşuma gitmiyor. Bazen kullanmayacağınız kadar fazla ürün gelebiliyor ve durduk yerde ziyan etmiş oluyorsunuz ürünü. O yüzden pompalı olsaymış şu ambalaj çok çok daha iyi olurmuş. Neyse, şimdi fondöteni şöyle sık bir fırçayla uygulayacağım. Bu arada kullandığım fırça Zoeva'nın Buffer fırçası, numarası yanlış hatırlamıyorsam nerede? 104. Ben bu tarz ince yapılı fondötenleri böyle sık uçlu fırçalarla kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü ürünün kapatıcılığı olabildiğince yüksek bir seviyeye gelmiş oluyor. Ama aynı zamanda doğal duruşunu da değiştirmiyor. O yüzden böyle sık uçlu bir fırçayı tercih ediyorum. Şimdi tüm yüzden şöyle nemli bir süngerle de geçeceğim. Ürünü iyice cilde oturtabilmek adına. Bu fırça, Zoeva'nın fırçaları genel olarak uygulamadan sonra fırça izi falan bırakmıyor ama ben yine de süngerle şöyle bir geçmeyi tercih ediyorum her zaman. Bu arada kullandığım fondötenin kapatıcılığı az kapatıcılıktan orta kapatıcılığa kadar çıkarılabilen bir ürün. Ama bence full kapatıcılığa kadar çıkabilen de bir ürün bu. Ve gördüğünüz gibi ışıltılı bir bitişe sahip. Bu tarz ürünleri özellikle yaz aylarında tek kat kullanmayı tercih ediyorum. Bu arada şöyle bir dudağımda kalan fondöteni temizleyeceğim. Okey, ne diyordum? Yaz aylarında özellikle bu tarz fondötenleri tek kat kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü şu doğal duruşu seviyorum. Bakın mesela bütün renk eşitsizliklerini dengeliyor ama aynı zamanda alttan cildinizi de gösteriyor.
O yüzden cildiniz tek renk ve sağlıklı dururken aynı zamanda yüzünüzde makyaj yokmuş gibi de durmasına yardımcı oluyor. O yüzden tek kat kullanıyorum. Eğer böyle sivilce vesaire ya da çok belli olan güneş lekeleri varsa ve onları kapatmak istiyorsam yalnızca fondötenin renginde olan bir concealer kullanıyorum. Fondöteni iki kat kullanmaya gerek kalmıyor böylelikle. Şimdi concealer uygulayacağım biraz. e.l.f. markasından Hydrating Camo Concealer. Bu da yine çok severek kullandığım bir concealer. Şöyle göstereyim aplikatörünü. Geniş bir aplikatörü var. Rahat bir uygulama sağlıyor. Bu çok yoğun, dağıtması zor olan bir concealer değil. Kesinlikle öyle bir <laughs> concealer değil hatta. Gayet rahat bir şekilde dağıtabiliyorsunuz. Bitişi yine ışıltılı bir bitiş. Ambalajında da zaten saten bitiş yazıyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Bakın anında dağılıyor ve fondötenle birleşiyor ya da cildinizle birleşiyor eğer fondöten kullanmıyorsanız. Kapatıcılığı bence oldukça iyi bir concealer. Fakat gözaltı morluklarınız çok çok yoğunsa onları kapatabilecek kadar yoğun bir concealer değil. Gözaltı morlukları için zaten benim tavsiyem color correcting ürünleri kullanıp o morlukları nötrleyip üstüne concealer kullanmanız. O zaman istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Çünkü concealer'lar, eğer ten renginizde bir concealer kullanıyorsanız morluk kapatmaya yarayan ürünler değil, hatta morluğu daha yeşil bir hale getirebiliyor. O yüzden mutlaka color correcting ürünler kullanın derim. Okey, şimdi bunu sabitlemeden önce Essence markasından Crystal Dreams isimli Luminizer'ı, aydınlatıcı kremi kullanacağım. Biraz highlighter gibi bu. Sadece yüzün yüksek bölgelerine kullanacağım. Bunun da yine ambalajı nefret ettiğim ambalajlardan, gördüğünüz gibi bütün ürünü dışarı atıyor. Şöyle şuraya alayım bir. Şöyle parmağımla çok az alıp şu kısımlara ekleyeceğim biraz. Şuraya da. Ve şöyle çok çok hafif bastırarak süngerle dağıtacağım. Kameram aşırı ısınma yüzünden kapanmış arada. O yüzden şunu eklemiş oldum. Şöyle bir göstereyim. Şu kısımlara, burun üstüne ve şuralara ekledim. Güzel bir ışıltı veriyor. Bunu eklememin sebebi pudra kullanacak olmam. Pudrayı kullandıktan sonra yüzümdeki ışıltı gitsin istemiyorum. O yüzden alta biraz daha highlighter eklemiş oldum. Şimdi yalnızca concealer'ı sabitleyeceğim. Bu arada kullandığım pudra BH Cosmetics markasından Translucent Setting Powder. Ve fırçanın üstünde kalanla şöyle tüm yüzden bir geçeceğim. Hemen ardından süngeri alıp şöyle süngerle de bir geçeceğim.
Pudra da cilde iyice otursun ve tozlu bir, pudralı bir görüntü bırakmasın diye yapıyorum bunu. Hemen ardından bronzer uygulayabiliriz. Bugün yine çok sevdiğim bir bronzer'ı uygulayacağım. Yeni aldım bunu. Bitmişti çünkü deli gibi kullandığım bir bronzer bu da. Physicians Formula markasından Butter Bronzer. Bu bronzer'ı kullanıp da memnun kalmayan insan tanımıyorum. Şöyle de göstereyim. Rengi bu şekilde. Bu en açık rengi light bronzer. Şurada bir aynası var. Burada da aplikatör çıkıyor. Sünger aplikatör. Ama çok fazla kullanmıyorum ben böyle ambalajlardan çıkan aplikatörleri. Şimdi şöyle pofidik bir fırça alıp çok az bronzer'dan alıyorum. Fazlalığını atıyorum. Ve şu şekilde önce ekliyorum. Daha sonra iyice dağıtacağım. Burada kullandığım fırça BH Cosmetics markasından. Numarası V1 sanıyorum. Evet. Vegan fırçalar bunlar bu arada. Ve bütün toz ürünleri çok güzel bir şekilde dağıtmanıza yardımcı olan bir fırça. Şimdi biraz şu kısımlardan da şöyle geçeceğim. Güneşte yanmışsınız gibi gösterecektir bu. Bugün iki bronzer kullanacağım. Kullanacağım ikinci bronzer Wet n Wild markasının Color Icon serisinin <laughs> bronzerı. Bu biraz daha parlak bir bronzer. Biraz daha turuncu da bir bronzer. O yüzden bunu böyle kontür için falan kullanmaya çalışmayın. Kötü durur. Biraz daha üst kısımlara ekliyorum ben bunu yanağın üstüne. Aynı fırçayı kullanıyorum bu arada, değiştirmedim. Bakın anında güzel bir ışıltı bırakıyor. Okey. Şöyle göstereyim. Şimdi biraz highlighter ekleyeceğim yine. e.l.f. Cosmetic'ten hem allığı hem highlighter'ı buradan kullanacağım. Bu Bite Size yüz paleti, mini boy yüz paleti. Burada highlighter var. Hatta açayım şöyle. Şurada highlighter var. Buradaki de allığı. Bu son zamanlarda sıklıkla kullandığım bir palet ki zaten görüyorsunuz. Bu ürünü geçen ay falan almıştım. Yani ne kadar kullandığımı görüyorsunuz şuradan. Yaz aylarının favori ürünlerinden biri oldu bu da. Şimdi çok çok az şöyle yüzün yine yüksek kısımlarına uygulayacağım. Saçımı şöyle bir atayım. Bakın anında ışıltıyı görüyorsunuz. Umarım kamera alıyordur bunu. Burnun üstünden de çok çok hafif bir şekilde geçeceğim. Kaş altlarına da uyguluyorum biraz. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok sağlıklı bir parlaklık veriyor cilde. Allık olarak yine Elf'in paletinden şu allığı kullanacağım. Bu da çok doğal duran bir renk. Burada dediğim gibi ürünlerin renklerini, isimlerini aşağıda yazmış olacağım. Oradan bulabilirsiniz açıklamalar bölümünde. Şimdi şöyle bir allık fırçası alıp ürünü yine şöyle bırakıyorum önce. Daha sonra dağıtacağım.
Şuraya da ekleyeceğim biraz. Bu arada kullandığım fırça Makeup Revolution'dan bir fırça ama asla hatırlamıyorum setin ismi neydi. Bulabilirsem yazacağım. Ki şu an piyasada olmayabilir bu, emin değilim ama bakıp yazacağım. Şöyle gözün üstündeki, kaş altındaki kemiğe de gelebilecek şekilde bir C yapıyorum. Şimdi yine süngerimi alıp şöyle bir üstünden geçiyorum. Göz makyajına geçmeden önce dudaklarıma biraz balm uygulayacağım. Labello markasından şu stick balmı uyguluyorum. Rengi bu şekilde. Böyle parlak bir balm. Bunun fazlalığını alacağım tabii birazdan. Göz makyajına geçelim. Eye primer olarak ya da far bazı olarak Simple Beauty'den şu bazı uygulayacağım. Üründen çok az bırakıp önce dağıtıyorum. Sonra yavaş yavaş artırıyorum. Gördüğünüz gibi parmakla uyguluyorum bu arada. Sünger ya da fırça kullanmama gerek kalmıyor. Çünkü rahat bir şekilde dağılan bir primer. Göz makyajı için bugün kullanacağım palet BH Cosmetics'ten Trendy in Tokyo isimli palet. Şöyle açayım hemen. Ambalajı çok tatlı bir palet. Mıknatıslı bir ambalajı var. İçinde aynası da var. Renkleri de bu şekilde paletin. Bu renklere aldanıp bugün böyle çok renkli bir makyaj yapacağımı düşünmeyin. Yalnızca tek renk kullanacağım buradan. O da şuradaki turuncu renk olacak. Gösterdiğim renkten çok az alıyorum. Çok pigmentli olduğu için fırçayı olabildiğince uç kısmından tutup bastırmadan uygulama yapmaya çalışacağım. Şöyle dış kısımdan başlıyorum ve katlanma bölgesine dağıtıyorum. Ki görüyorsunuz anında rengini bırakıyor hiç bastırmadığım halde. Bunu güzel bir şekilde dağıtacağım şimdi. Diğer tarafa da aynı şekilde uyguluyorum. Fırçayı değiştirmeden şöyle uç kısmını biraz bastırarak altlara da ekliyorum. Önce bu şekilde ürünü bırakıp daha sonra dağıtacağım. Şu dış tarafla birleştirmeye çalışın.
Şimdi yine e.l.f'in daha önce kullanmış olduğum yüz paletini alacağım. Şuradaki highlighter'dan alıp parmağımla göz kapağına ekleyeceğim. Çok hafif bir şekilde. Çok fazla ürün almanıza gerek kalmıyor zaten. Çünkü deli gibi parlıyor bu highlighter. Görüyorsunuz. Komple göz kapağına değil, şuralarda bırakacak şekilde uyguluyorum. Diğer tarafa da aynı şekilde. Ve şöyle bir fırça alıp göz pınarlarına da aynı highlighter'dan ekliyorum. Maskara uygulamadan önce kaşlarımı bir yapacağım. Önce kaşları yukarı doğru tarıyorum. Hemen ardından Maybelline Ultra Slim kaş kalemini kullanacağım. Bunu da yine çok yoğun bir şekilde kullanmayacağım. Yani kaşlarıma şekil vermeye çalışmayacağım. Kendi şeklini takip edeceğim. Yalnızca şuralarda boşluklar var. Onları doldurup bırakacağım. Maskaraya geçelim. Maybelline'den Sky High isimli maskarayı kullanacağım. Tek kat kullanacağım bu maskarayı. Bu arada bu da bitmişti. Yeni aldım. Henüz açtım. O yüzden biraz ıslak olacaktır. Kirpikleri yapıştırabilir. Bu maskara kirpikleri gerçekten güzel bir şekilde uzatıyor. Daha doğrusu uzatmaktan ziyade kirpiklerinizin uzunluğunu belirginleştirebildiği kadar belirginleştiriyor. Çok fazla yoğunluk veren bir maskara değil. Bence biraz daha doğal durmasını sağlıyor kirpiklerin. O yüzden severek kullandığım bir maskara. Göz altlarına falan akan bir maskara da değil. Yalnızca dediğim gibi çok fazla yoğunluk veren, volüm veren bir maskara değil. Ama yoğunluktan ziyade kirpikleriniz uzun gözüksün istiyorsanız o zaman tercih edebileceğiniz güzel bir maskara. Yalnızca şu aplikatörü beni çıldırtıyor. Çok fazla oynadığı için uygulama yaparken oraya buraya değebiliyor. Ama kurumasını bekleyip daha sonra böyle papixle ya da fırçayla ya da tırnağınızın ucuyla alıp temizleyebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde çıkıyor. Geçelim son adıma. Dudak kalemi ve ruj uygulayacağım. Dudak kalemi olarak Kiko markasından Smart Fusion serisinin 504 numaralı kalemini uygulayacağım. Kalemin rengi şu şekilde. Kalemi uyguladıktan sonra çok fazla böyle çizgi gibi dursun istemiyorum. Keskin hatlar yaratsın istemiyorum. Bunu dudakları dolduruyor gibi uygulayacağım. Hafif bir şekilde uygulayacağım.
Hemen üstüne Essence markasından This Is Me isimli numarası 10 olan ruju uygulayacağım. Rengi şu şekilde. Bu biraz açık ve parlak bir renk. O yüzden üstünden Wet n Wild'ın şu rujuyla bir geçeceğim. İsmi Breeze bunun. Ve bununla birlikte makyajımızı da tamamlamış oluyoruz. Bugün daha çok sıcak tonlar kullandım gördüğünüz gibi. Dediğim gibi normalde bu yaz aylarında yaptığım, yaz aylarında kullandığım makyaj, eğer makyaj yapmayı tercih ediyorsam ya böyle sıcak şeftali tonları kullanıyorum ya da pembe tonlar kullanıyorum. Aynı şekilde fondöten yerine BB CC Cream ya da renkli bir nemlendirici de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış olan bir şey. Ki ben de yaz aylarında çoğunlukla dediğim gibi eğer makyaj yapıyorsam BB CC Cream ya da renkli nemlendirici tercih ediyorum. Fondöten kullanmak istiyorsam da bu fondöten gibi ince yapılı ve bitişi ışıltılı bir bitiş olan fondötenleri tercih ediyorum. Diyerek bu videonun da sonuna geldik. Ayrılmadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.